İş tamamdır abi. Hafta sonu benimle dışarıda buluşmayı kabul etti.
<laughs> Ula hamsi kafalı Cemal. Ula seni sudan çıkmış hamsi balığı gibi titrete titrete öteki dünyaya göndermezsem bana da Laz Cevat demesinler da. <laughs> Ulu uşağım, hazırlıklara başlayın da beklenen gün yakındır.
Uy. Alo. Müjde. Hah. Nerede kaldın ula?
İşim vardı. Ne oldu? Pek şaşırmış gördüm seni.
Ula Müjde aradı. Rüyasına görmüş. Hafta sonu Fadime diye bir kızla geziymişim. Ne dedi biliyor musun? Getirme beni oraya dedi ula.
Dedim ben sana yavrum kadınlar hisseder diye. Kötü, çok kötü.
Ula ne edecek?
Merak etme, korkma sen, ben halledeceğim.
Bana bak. Bana bak. Gözünü seveyim kurtar beni. Bir planım var demiştin. Ula kurtar beni diyorum daha.
Kurtaracağım, merak etme. Yalnız senden bir şey rica ediyorum. Sen hiç kimseye hiçbir şey belli etmiyorsun, susuyorsun. Tamam mı? Bak, yerin kulağı vardır maazallah. Kötü haber ta Trabzon'a kadar uzar.
Uzar mı?
Uzar. Hadi benim işim var şimdi, sonra görüşürüz. Dikkat et, kimseye bir şey söyleme.
Uy, sen olmasan ben ne ederdim? Canım arkadaşım Vedat.
Oley be. E benim arkadaşım Cemal. Sen olmasan ben ne yapardım?
Uy, sotalandınız mı uşağım? He, o Cemal denen rahmetlinin gelmesi yakındır da. Ulan ne diyorsun uşağım? Ne demek ne yapacağız? Rahmetli dedim ya uşağım. Sıkın kurşunu bitirin işini da. Hadi göreyim sizi uşağım, hadi. <laughs> Sizinle de olan hesabımı kapatayım da. Buyurun, ananın sütü gibi helal olsun.
Eyvallah.
Uy, hadi sen de git Cemal'le buluşacağın yere de. Sonra seni orada bulamaz da kuşkulanır. Hadi bakayım.
Emrin olur.
Hadi kolay gelsin. Ula Cemal uşağım, bir kanlın vardır, arkana bakmadan gezeysin. Ya sende mangal gibi yürek vardır, ya da onda gidenisin uşağım.
Nasıl abi, yakıyorum değil mi?
Ya ben anlamadım, niye sen gidiyorsun da Cemal gitmiyor?
Oğlum, kız görür görmez bana hallenmiş.
Sallama be sallama.
Sallama be sallama, kız olsan anlardın canım. Şu bendeki çekicilik, delici bakışlar, endam. Ha, hangi kız vurulmaz be?
Aman inanma, Bruder yine yüksekten atıyor.
Şişt, çocuklar bakın, ben size işin aslını anlatayım. Bana yemin ettirdi ama anlatacağım. Bu kız Cemal'e gitmiş, demiş ki ben bu yakışıklıya fena vuruldum, ona gidin söyleyin, eğer kalbini bana açmazsa kendimi camdan aşağı atacağım demiş. Yani sizin anlayacağınız, ben Cemal'i de severim biliyorsunuz. Hayat kurtarmaya gidiyorum. Hayat.
Ula Vedat, sana bir şey diyeceğim.
Dedikleri doğru mu?
Ya ne dediyse doğrudur da. Uşağım, sana bir şey demeye geldim.
Arkadaşlar, lütfen, biliyorum kıskandınız ama lütfen, biliyorum hepiniz şaşkına döndünüz şu an ama mukadderat, kader. Çok sevdiğim bir laf vardır, bilir misiniz? Her zaman yakışıklı adam güzel kızı dansa kaldırır.
Anam! Havanı yesinler. Sen bir dolap döndürüyorsun ama neyse.
Ya ula bir dinlesene beni Celcel. Bak, bak uşağım.
Söyle canım.
Dün gece rüyamda gördüm. Başına çok kötü şeyler geliydi.
Ne gibi canım?
Ya ula vuruyorlardı seni, Niyazi oluydun. Ya içim rahat diye dur, gitme ne olur.
Oy korkma şaşkın korkma. Karşında koskoca Bodrum Paşası var. Bana hiçbir şeycik olmaz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım. Çayın var mı?
Olmaz mı?
Açık, transparan.
Buyur. Hamsi kafalı Cemal daha gelmedi. Kız da gelmedi. Tamam. İş bitince biz seni ararız.
Alo. He. Anacığım sen misin? Uy kurban olurum ben sana.
Ahan da esas kız geldi.
He anacığım. Ne olsun? Bildiğin gibi eskerlik işte cidiruk. Anacığım aklıma gelmişken bir şey soracağım. Ya benim köye çocukluk arkadaşım Fadime diye bir kız var mıydı? Yok muydu? Anacığım emin misin? Ana bak tekrar soruyorum, emin misin? Uy. Uy terliksi Vedat. Ana acil durum. Acil durum, ben seni sorarım. Hadi öpüyorum bay. Ula terliksi Vedat. Yazık olduysa. Gel de bu dişi şimdi hayra yor.
Merhaba Fadime.
Sen...
Evet, ben. Çocukluk arkadaşınız Cemal'in kadim dostu.
Cemal nerede?
Şöyle oluyor, Cemal bugün gelemiyor. Ben sizi eğlendirmek, size güzel güzel bir gün geçirtmek için burada bulunuyorum.
Ne iş?
Cemal gelmeyecekmiş. Yerine bu göndermiş.
Aa, ayıp oluyor ama daha yeni başladık yani.
Cemal uyandı tabii, bunu yolladı. Hani kandırması kolaydı o adamı?
Efendim, muhabbetinize doyum olmaz. Bizim ufaklık pislemiş altını biz ona bez bakmaya çıkmıştım ben.
Bana müsaade.
Otur oturduğun yerde.
Ulan nereye kaldı bu terliksi ya?
Ulan var ya Lazaroni, inşallah bütün bunlar senin o manyak beyninin bir oyunudur yani.
Ne bileyim Seyfi ya. Ulan işin içinde bir iş var ama anlayamadım ciddi.
Hayırdır?
Hiç hayır değildir uşağım.
Aa, Vedat mı bu?
Cemal! Beni yaktın, sen de yanarsın inşallah.
Uşağım! Ulan ne ettiler sana?
Kaldır kaldır.
Aman aman.